وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ Bu kelamın makabliyle nazmını icap ettiren münasebet ise, namaz, imaduddin din yani dinin direği ve kıvamı olduğu gibi, zekat da İslam'ın kantarası yani köprüsüdür. Demek birisi dini, diğeri asayişi muhafaza eden ilahi iki esastırlar. Bunun için birbiriyle bağlanmışlardır. Zekatla sadakanın layık oldukları mevkilerini bulmak için birkaç şart vardır. 1. Sadakayı vermekte israf olmaması. 2. Başkasından alıp başkasına vermek suretiyle halkın malından olmayıp kendi malından olması. 3. Minnetle inamın bozulmaması. 4. Fakir olmak korkusuyla sadakanın terk edilmemesi. 5. Sadakanın yalnız mala ve paraya minhasır olmadığı bilinmesiyle ilim, fikir, kuvvet, amel gibi şeylerde de muhtaç olanlara sadakanın verilmesi. 6. Sadakayı alan adam o sadakayı sefahatte değil hacat zaruriyesinde sarf etmesi lazımdır. Kur'an-ı Kerim bu şartları, bu nükteleri insanlara sadaka olarak ihsan ve ihsas etmek için yüzekkune veya yetesaddequne veyahut yu'tune zekate gibi icazlı bir ifadeyi terk edip ve mimma razaknahum yunfikun gibi itnaplı bir cümleyi ihtiyar etmiştir. 1. Tebizi ifade eden min israfın reddine 2. Mimmanın takdimi sadakanın kendi malından olduğuna 3. Razakna minnetin olmamasına çünkü veren Allah'tır, kul ise bir vasıtadır. 4. Rızkın naya olan isnadı, fakirlikten korkulmamasına. 5. Rızkın âm ve mutlak olarak zikredilmesi, sadakanın ilim ve fikir gibi şeylere de şamil olmasına. 6. Nefeka maddesi, alanın sefahate değil, hacat-ı zaruriyesine sarf etmesine işaretlerdir. Bütün muavenet ve yardım nevilerini havi olan zekat hakkında sahih olarak Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'dan "Ez-zekatu kantaratul İslam" hadisi şerifi mervidir. Yani Müslümanların birbirine yardımları ancak zekat köprüsü üzerinden geçmekle yapılır. Zira yardım vasıtası zekattır. İnsanların heyet ihtimaiesinde İntizam ve asayişi temin eden köprü zekattır. Âlem-i beşerde hayat-ı içtimaiyenin hayatı muavenetten doğar. İnsanların terakkiyatına engel olan isyanlardan, ihtilallerden, ihtilaflardan meydana gelen felaketlerin tiryakı, ilacı muavenettir. Evet, zekatın vücubuyla ribanın hurmetinde büyük bir hikmet, büyük bir maslahat, geniş bir rahmet vardır. Evet, eğer tarihi bir nazarla sahifeyi aleme bakacak olursan ve o sahifeyi lekelendiren beşerin mesavisine, hatalarına dikkat edersen, heyet içtimaiyede görünen ihtilaller, fesatlar ve bütün ahlak-ı rezilenin iki kelimeden doğduğunu görürsün. Birisi, ben tok olayım da başkası açlığından ölürse ölsün bana ne?'' İkincisi, sen zahmetler içinde boğul ki ben nimetler ve lezzetler içinde rahat edeyim. Alemi insaniyeti zelzelelere maruz bırakmakla yıkılmaya yaklaştıran birinci kelimeyi sildiren ancak zekattır. Nevi beşeri umumi felaketlere sürükleyen ve bol şevikliğe sevk edip terakkiyatı asayişi mahveden ikinci kelimeyi kökünden kesip atan hurmet ribadır. Arkadaş, Heyet-i hayatını koruyan intizamın en büyük şartı, insanların tabakaları arasında boşluk kalmamasıdır. Havas kısmı avamdan, zengin kısmı fukaradan hattı muvasalayı kesecek derecede uzaklaşmamaları lazımdır. Bu tabakalar arasında muvasalayı temin eden zekat ve muavenettir. Halbuki vücubu zekatla hurmet-i ribaya müraat etmediklerinden, tabakalar arası gittikçe gerginleşir, hatt-ı muvasala kesilir, sıla-i rahim kalmaz. Bu yüzdendir ki, aşağı tabakadan yukarı tabakaya ihtiram, itaat, muhabbet yerine ihtilal sadaları, haset bağırtıları, kin ve nefret vaveylaları yükselir. Kezalik, yüksek tabakadan aşağı tabakaya merhamet, ihsan, taltif yerine zulüm ateşleri, tahakkümler, şimşek gibi tahkirler yağıyor. Maalesef tabakayı havastaki meziyetler tevazu ve terahhüme sebepken tekebbür ve gurura bahis oluyor. Tabakayı fukaradaki acz ve fakirlik, ihsan ve merhameti mucibken esaret ve sefaleti intac ediyor. Eğer bu söylediklerime bir şahit istersen, alemi medeniyete bak, istediğin kadar şahitler mevcuttur. Hülasa tabakalar arasında musalahanın temini ve münasebetin tesisi ancak ve ancak erkanı İslamiyeden olan zekat ve zekatın yavruları olan sadaka ve teberruatın heyeti ihtimaîce yüksek bir düstur ittihaz edilmesiyle olur.